Efendim merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zafer Küçük, Rize Pazar ilçesi Bucak köyündenim.
Zafer Bey, şu an burada neler yapılıyor? Onları bir söyler misiniz? Ne yapacaksınız yani? Bugün burada niye bu toplantı yapıldı?
Bu toplantı bizim yaklaşık 10-11 senelik bir birikimimizin her sene oluşan fidanı diyelim. Burada biz her sene Sefer dayımızın yerinde bir etkinlik yaparız.
Evet.
Bu hamsi etkinliği olarak geçen ama biz sürekli bir oluşum etkinliğimiz devam eder. Hamsi etkinliği, kahvaltı etkinliği, akşam yemekleri, ondan sonra sosyal projeler, sosyal aktiviteler, kan verme bağışımız olur senede bir kere. Bu şekilde projelerimiz oluyor. Biz Yüksek Rakım Timi olarak 2013'te kurulduk. 2013'ten bu yana aktif bir şekilde devam ediyoruz. Ama maksadımız gençlerimizin kahve kültüründen, böyle sokak o şeylerinden, aktivitelerinden daha çok kendi aramızda bir birliktelik sağlayıp bu birlikteliği devam ettirebilmek. Bu amaçla kurulmuş güzel bir grubuz. Devamını sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Şehir stresinden kurtulmak, bir gün güzel gün çalmak değil mi? Eğlenmek.
Evet, 365'te bir çalsak, iki çalsak, beş çalsak bizim için kar. Memleket özlemini bu şekilde gideriyoruz, giderttiriyoruz. Diğer gelen misafirlerimiz de buradan memnun kaldılar. Biz daha çok mutlu oluyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
Efendim biz size iyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ olun.